Milletvekillerimiz, il başkanımız, tabii özellikle e, Niğde'mizin çok değerli bürokratları, basınımızın değerli temsilcileri, ben de hepinizi böyle güzel bir günde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakikaten bu çok sevdiğim Niğde'ye gelmekten ben de büyük bir mutluluk duyuyorum. Yani Niğde'ye ayrı bir gönül bağımız var. Onu da daha önce geldiğimde söylemiştim, vekillerimiz de biliyor. Dolayısıyla bugün tabii gelirken eli boş gelemezdik. Bir defa bugün inşallah öğleden sonra Niğde'ye on üç tane tesis, bunun altısı, altısı e, açılışı yapılacak olan tesisler, yedi tanesi de temel atılacak. Toplam otuz, on üç tane tesisin açılış ve temel atma merasimini yapacağız inşallah öğleden sonra. otuz milyon T L'lik bir yatırım. E, esasen ben de daha önce de Niğde'ye Kasım ayında gelmiştim. Kasım ayında geldiğimizde buraya çok, çok önemli müjdeler verdik. O, şimdi tekrar bir müjdeyle geldik. Bu sizlere dağıtılan kitapçıkta bunlar var. E, bu, bunlar hepinize dağıtılacak. E, geçen sefer yirmi altı müjdeyle geldik. Bu sefer de dokuz müjdemiz var. İnşallah bu şekilde tam otuz beş müjdeyle e, gelmiş oluyoruz son on ayda. Toplam olarak da yüz doksan altı milyon T L, yani yaklaşık iki yüz trilyonluk bir yatırımla e, gerçekten biz iki bin on üç ve on dört yıllarını e, zaten Niğde'de e, yatırımlarda Orman Su İşleri Bakanlığı açısından tabii hamle yılı ilan ettik. Yani bunu özellikle vurgulamak istiyorum. E, Sayın Valim, bu kitapçığı dün gece basıldı arkadaşlarımız. Burada Niğde'ye yaptıklarımız ve yapacaklarımız yazılı. Sizlere de Sayın Vekillere takdim, takdim ediyorum. Ee, orada il başkanımıza da gazeteciler de verecekler. Tabii bu arada Niğde'nin de ziraat çok önemli. Patates ve diğer e, zirai ürünler fevkalade önemli. Ama burada su olmadan e, sağlıklı bir ziraat yapmak mümkün değil.
Mehmet. Mustafa abi.
Yani bakıyorsunuz kuraklık olduğu zaman çiftçinin harcadığı para dahi boşa gidiyor. Yani bundan dolayı üzüntü duyuyoruz. Bu yüzden dedik ki Niğde'de ne kadar gölet varsa, baraj, gölet, sulama tesisi, kapalı sistem, bunu yapalım diye vekillerimizle ve il başkanımızla daha önce Sayın Valim görüşmüştük. Ve şu anda on dört adet gölet ve sulamasını, bu bir kısmı baraj ama biz bunu hep göl su, bin günde bin gölet kapsamında on dört tane gölet, baraj ve sulama tesisini sulaması da birlikte yapacağız. Bu da gerçekten buraya hayat verecek ve bölgemiz çok iyi çalışıyor. Ayrıca biz biliyorsunuz para sıkıntısı olmasın diye e, Niğde'mizi de K O P kapsamına aldık. Bakın K O P projemiz var. E, burada bu, bununla ilgili burada da e, Sayın Valimize takdim edeceğim. E, bunu özenerek kendim e, KOP'la ilgili, çünkü KOP unutulan bir projeydi. E, yani böyle bir, ben D S Genel Müdürü olduğum zaman e, iki bin üç yılında Sayın Başbakan dedi ki ya, KOP projesi var. Ben baktım D S'de bu KOP projesi raflarda tozlanmış. Projede yanlışlar var. Yeniden aldık ve muazzam bir şekilde e, tabii Niğde, Aksaray, Karaman ve Konya, Konya Ovası olarak kapalı havzasındaki bütün projeleri ele alıyoruz. Gerçekten G A P'la yarışan bir KOP çok hızlı ilerliyor ve büyük ölçüde KOP projesinin de büyük bir kısmını da bitirdik. İnşallah bu projeyle bu dört vilayette bir milyon yüz bin hektarlık, yani on bir milyon dekarlık alan e, sulanacak. Bu gerçekten muhteşem. Buradaki ne kadar projeler varsa onların tamamı, içme suyundan tutunuz, dere ıslahlarına, e, efendim, sulama tesisleri, barajlar, göletler, e, ağaçlandırma, erozyon kontrolü, yani bunlar hepsi yapılacak. E, bunu, bunu özetle sizlere müjdelemek istiyorum. Bu e, kitap yeni e, çıktı. E, ben valimize bir tane örnek olarak